Oynuyoruz. Doğduk burada. Bizim evimiz ne küçük. Oha. Komşu zengin, biz fakiriz. Bir komşuya merhaba diyelim, nasıl bir komşuymuş. O böyle kısa boylu bir deli. Kaçayım şöyle. Üst katı çıkalım bir. Aa. O da üst katı gidiyor. Aa! Yakalandık. İlk yakalanmamız. İnşallah hala orada değildir. Oh! Of. Oraya ben nasıl çıkacağım ki? He, onu başka bir yere çekebilirim. Nerede komşu? He tamam. Koş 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 koş. Hayır. Camdan atlama yokmuş ya. Beni, beni gördün mü? Gitsem bir. Yes. Gidiyor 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 gidiyor. Ben şuradan sırlı. Dur, niye çıkamadım? Heh, anahtar var burada. Bir de önüm komşu çıkıyormuş. Aa! Oh, çık. Şurada mezar var. Açalım. Kürek. Kürek. Al. Mezarı kazdım. Levi al. Levi ne işime yarayacak? Bu kapıyı açmayı. Bir şey oldu. Loading mi? Run yok. Çok burada gelecek mi? Ne? Şurada korkunç bir tablo var. Gülen manken. Bir kişinin mezarı. Bu ne? Evet, bu videom da bu kadar olsun. İlerideki güncellemeleri gelir sanırım bu videonun. Evet, bu videonun da bu kadar olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın.